Şok Gambiyalı golcü Noah Sonko Sundberg, Bulgar kulübü Ludogorets Razgrad'a döndükten sonra vakit kaybetmeden Aris Selanik'e gönderildi. Zorunlu bir transfer bedeli olmadan yapılan anlaşma, mevcut sezon sonunda kullanılabilecek bir satın alma opsiyonunu da içeriyor. 2023 yazında Ludogorets'e transfer olan Sonko Sundberg, kısa süre Sivasspor'a kiralandı. 2024 ila 25 sezonunda 36 maçta 2 gol atıp 2 asist yaptı ama küme düşmekten kurtulamadı. Gambiyalı oyuncu, Selanik'te yıllık 350 bin euro maaş alacak. Bu rakam kendisini Yunan kulübünün en çok kazanan hücum oyuncularından biri yapacak.